Bu bölümde Anadolu'nun kadim medeniyetinden Orta Çağ'ın karanlık salgınlarına, modern çağın ihmalkarlığından geleceğin uzay kolonilerine uzanarak yıkımın farklı yüzlerini ve insanlığın direnme gücünü keşfedeceğiz. Yıkılmış Kent Öyküleri başlıyor. Yıkılmış Kent Öyküleri bu kez Anadolu'nun sessiz çığlığını dinliyor. Hitit İmparatorluğu'nun yok olan başkenti Hattuşa. Toros Dağları'nın eteklerinde, bereketli topraklarda yükselen bu görkemli şehir, bir zamanlar dünyanın en güçlü devletlerinden birinin kalbiydi. Peki bu kudretli imparatorluğun başkenti neden ansızın terk edildi ve tarihin tozlu sayfalarına karıştı? Hattuşa'nın öyküsü, büyük medeniyetlerin çöküş nedenlerini ve bilginin zamana meydan okuyan değerini fısıldıyor. Milattan önce 1200'lerin belirsiz bir döneminde Hattuşa'nın kraliyet arşivinde çalışan Arinna, binlerce yıllık bilginin saklı olduğu kil tabletleri özenle düzenliyordu. Ancak surların ötesinden yükselen dumanlar ve artan huzursuzluk, imparatorluğun üzerinde kara bulutların dolaştığını haber veriyordu. Bu tabletler, kralların anlaşmalarını, tanrıların sırlarını ve halkımızın yaşamını taşıyor diye düşünüyordu Arinna, her kil parçasına dokunurken. Hititler Anadolu'nun ilk büyük medeniyetini kurmuşlardı. Hattuşa 80 bin nüfusuyla devasa bir metropoldü. Görkemli tapınaklar tanrılara adanmış, savaş arabalarının gücü krallığın sınırlarını genişletmişti. Ancak genç Tunç Çağı'nın çöküşü Akdeniz dünyasını derinden sarsıyordu. Kuraklık, göçebe kavimlerin akınları ve iç isyanlar Hitit İmparatorluğu'nun temellerini sarsmaya başlamıştı. Arinna son önemli tabletleri dikkatlice bir sandığa yerleştirirken şehrin surlarındaki çatlakların gün geçtikçe büyüdüğünü fark ediyordu. Bir uygarlık bu kadar sağlam taşlardan daha mı dayanıksızdır diye sordu endişeyle kendi kendine. İmparatorluğun gücü azalırken Hattuşa yavaş yavaş terk edilmeye başlanmıştı. Halk bilinmeyen bir geleceğe doğru umutsuzca kaçıyordu.
Binlerce yıl sonra arkeologlar bu sessiz küllerin altından Aslanlı Kapı'yı, Büyük Tapınağı ve kraliyet arşivlerini gün yüzüne çıkardı. Kil tabletlerde yazılan anlaşmalar, yasalar ve mitolojik öyküler Hititlerin zengin tarihini ve kültürünü aydınlattı. Hattuşa'nın terk edilmiş taşları bize bilginin en kudretli imparatorluklarından bile daha kalıcı olduğunu fısıldıyor. Hattuşa'nın sessiz kalıntıları Anadolu'nun derinliklerinden yükselen bir medeniyetin hikayesini anlatıyor. Bu terk edilmiş başkent, büyük imparatorlukların nasıl çöktüğünü ve bilginin taşların ve duvarların ötesine geçerek nasıl varlığını sürdürdüğünü gösteriyor. Hattuşa'nın taşlarında yankılanan tarih fısıltıları, geçmişten ders çıkarmanın ve kültürel mirasımızı korumanın önemini vurguluyor. Yıkılmış kent öyküleri, Orta Çağ'ın en karanlık salgınının başlangıcını anlatıyor. Vebanın kapısını açan Kaffa. Karadeniz'in stratejik kıyısında yer alan bu Ceneviz kolonisi, İpek Yolu'nun canlı bir parçasıydı. Peki bu hareketli ticaret merkezi nasıl oldu da Avrupa'yı kasıp kavuran ölümcül bir salgının başlangıç noktası haline geldi? Kaffa'nın trajedisi, cehaletin ve çaresizliğin bir şehri nasıl yok edebileceğini ve bir kıtayı nasıl derinden etkileyebileceğini gözler önüne seriyor. 1346 yılının sonbaharında Karadeniz'in önemli ticaret limanı olan Kaffa, Moğol ordusunun amansız kuşatmasının altındaydı. Şehrin dar sokaklarında korku ve çaresizlik hüküm sürerken, limandaki bir depoda saklanan Tommaso, dehşet verici bir olaya tanık oldu. Surların üzerinden mancınıklarla fırlatılan cansız bedenler. Bu cesetler ölümün habercisi diye fısıldadı Tommaso, yaklaşan felaketin farkında olarak. Kaffa, İpek Yolu'nun altın kavşağıydı. Baharatın egzotik kokusu, ipeğin parlaklığı ve farklı kültürlerden gelen insanların canlı sohbetleri şehri doldurdu. Doğu ile Batı'nın buluştuğu bu hareketli liman, ticaretin ve kültürün merkeziydi. Ancak şimdi Moğol kuşatmasıyla birlikte bu canlılık yerini korku ve belirsizliğe bırakmıştı.
Moğolların mancınıklarla surların içine attığı vebalı cesetler, şehre sessiz ama ölümcül bir düşman getirmişti. Hastalık hızla yayılıyor, insanlar sokaklarda aniden düşüp kalıyordu. Tommaso karantina çadırlarına doğru umutsuzca koşarken, bir şehir nasıl bu kadar çabuk ölür diye haykırdı. Ölüm, Kaffa'nın her köşesine sinmişti. Deniz, kıyıya vuran cesetlerle dolmuş, bir zamanların hareketli limanı dehşet verici bir mezarlığa dönmüştü. Kaffa'dan kaçan Ceneviz gemileri farkında olmadan bu ölümcül salgını Avrupa'ya taşıdı. Kara ölüm olarak bilinen veba, kısa sürede kıtayı kasıp kavurdu, milyonlarca insanın ölümüne neden oldu. Kaffa ise bu trajedinin başlangıç noktası olarak tarihin karanlık sayfalarına yazıldı. Bu liman kenti insanlığın hastalığa değil, bilgisizliğe ve çaresizliğe yenildiğinin acı bir örneği olarak hatırlanmaya devam ediyor. Kaffa'nın harabelerinden yükselen sessizlik, Orta Çağ'ın en büyük felaketlerinden birinin başlangıcını fısıldıyor. Bu liman kenti, cehaletin ve çaresizliğin bir şehri ve bir kıtayı nasıl yok edebileceğine dair acı bir örnektir. Kaffa'nın trajedisi, insanlığa bilgiye ulaşmanın, bilimsel gelişmeleri desteklemenin ve salgınlara karşı hazırlıklı olmanın hayati önemini hatırlatıyor. Yıkılmış kent öyküleri, modern çağın ihmalle gelen yıkımını sorguluyor. Beyrut'un patlayan kalbi. Akdeniz'in incisi olarak bilinen bu tarihi ve kozmopolit şehir, 4 Ağustos 2020'de yaşanan korkunç bir patlamayla derinden sarsıldı. Peki bu güzide şehir neden böylesine bir felakete sürüklendi? Beyrut'un trajedisi, ihmalkarlığın, yolsuzluğun ve sorumsuzluğun bir şehri nasıl enkaza çevirebileceğini acı bir şekilde gösteriyor. 4 Ağustos 2020 öğleden sonra Beyrut limanında uzun süredir ihmal edilerek depolanan 2750 ton amonyum nitrat tarifsiz bir gürültüyle patladı. Balkonunda çayını yudumlayan Layla için o an hayatının sonsuza dek değiştiği andı. Bir anda her yer sarsıldı. Camlar binlerce parça halinde havaya uçtu. Bu nasıl bir kabus diye çığlık attı Layla dehşet içinde.
Beyrut, Layla'nın çocukluğunun geçtiği, tarihi çarşıların canlılığına, kozmopolit sokakların enerjisine ve sanat galerilerinin renkli dünyasına tanık olduğu bir şehirdi. Akdeniz'in incisi olarak anılan bu güzel şehir, farklı kültürlerin ve inançların bir arada barış içinde yaşadığı bir mozaikti. Ancak yıllarca süren ihmalkarlık ve yolsuzluk bu incinin parlaklığını yavaş yavaş soldurmuştu. Patlamanın ardından Layla, enkaz yığınları arasında koşarken çocukluğunun geçtiği sokakların tanınmaz hale geldiğini gördü. Yıkılan binalar, paramparça olmuş araçlar ve her yeri kaplayan toz bulutu, savaş sonrası bir manzarayı andırıyordu. Hastaneler yaralılarla dolup taşmış, insanlar sokaklarda çaresizce yardım bekliyordu. Layla'nın kalbinde derin bir acı ve öfke vardı. Bu patlama bir kaza değil. Yıllarca süren ihmalin ve sorumsuzluğun bir sonucu, insanlığa ihanet diye düşündü. Beyrut, bu korkunç felaketin ardından yeniden inşa edilmeye çalışılıyor. Ancak her bir tuğla, her bir onarılan bina, kaybolan hayatların ve yaşanan acının birer anıtı gibi duruyor. Şehrin yeniden doğuşu, aynı zamanda sorumluların hesap vermesi gerektiği yönündeki güçlü bir arzuyu da taşıyor. Yıkılmış Kent Öyküleri, geleceğin kırılgan ütopyasına bakıyor. Mars'ın terk edilen kolonisi Arcadia Station. İnsanlığın başka bir gezegende yeni bir başlangıç yapma hayalinin ilk meyvesi olan bu üs, neden kızıl gezegenin acımasız koşullarına yenik düştü? Arcadia Station'ın öyküsü, evrenin zorluklarına karşı insanlığın kırılganlığını ve doğaya karşı duyulan saygının hayati önemini gözler önüne seriyor. 2255 yılı. Arcadia Station, Mars'ın tozlu yüzeyinde parlayan bir umut ışığıydı. İlk permakültür kolonisi olarak tasarlanan bu üs, yapay gölleri, dikey tarım katmanları ve sürdürülebilir enerji kaynaklarıyla insanlığın geleceğine dair parlak bir vizyon sunuyordu. Ancak Kaito, çatlamış biyokubbenin ardından kızıl ufka bakarken, yaklaşan devasa toz fırtınasının bu hayalleri yok edip etmeyeceğini merak ediyordu.
Mars'ın ilk kalıcı insan yerleşimi olan Arcadia Station, zorlu koşullara rağmen umutla inşa edilmişti. Yapay göller, kurak gezegende bir vaha yaratmıştı. Dikey tarım kuleleri, koloninin besin ihtiyacını karşılıyor ve güneş panelleri temiz enerji sağlıyordu. Ancak Mars'ın öngörülemeyen doğası bu hassas dengeyi tehdit ediyordu. Beklenmedik bir anda devasa bir toz fırtınası tüm koloniyi etkisi altına aldı. İnce kızıl toz her yere sızıyor, güneş panellerini örterek enerji üretimini durduruyordu. Oksijen jeneratörleri teker teker devre dışı kalırken, dikey tarım katmanlarındaki bitkiler solmaya başladı. Kaito son hidrojen yakıt hücresini umutsuzca takarken, "Doğa bize boyun eğmeyecek" diye fısıldadı, kızıl gezegenin acımasız gücünü derinden hissederek. Arcadia Station boşaltıldı. Hayatta kalanlar dünyaya geri dönmek zorunda kaldı. Geriye kalan enkaz Mars rüzgarlarında savruluyor, başarısız bir hayalin sessiz anıtı gibi duruyordu. Arcadia Station'ın terk edilmiş kalıntıları, insanlığın evrende yeni bir yuva kurma arzusunun kırılganlığını ve doğaya karşı duyulması gereken saygının önemini simgeliyor. Bu başarısız koloni projesi, başka bir dünya kurmanın mümkün olduğunu, ancak öncelikle kendi hatalarımızla yüzleşmemiz ve evrenin yasalarına uyum sağlamayı öğrenmemiz gerektiğini acı bir şekilde hatırlatıyor. Arcadia Station'ın kızıl tozları arasında savrulan hayalleri, evrenin sonsuzluğunda insanlığın ne kadar küçük ve kırılgan olduğunu hatırlatıyor. Yıkılmış kent öyküleri bu hüzünlü öyküyle sona ererken, geçmişin yıkımlarından ve geleceğin belirsizliklerinden alınacak derslerle dolu bir yolculuğu tamamlıyor. Hattuşa'nın tabletleri, Caffa'nın vebalı cesetleri, Beyrut'un enkazı ve Arcadia'nın kırık kubbesi. 5 farklı zaman diliminde 5 farklı yıkım öyküsü. Tarih, insanlığa şunu öğretir. Yıkım cehaletin ve kibrin gölgesinde büyür. Ancak bilgi ve sorumluluk, küllerden doğan umudun ışığıdır. Yıkılmış Kent Öyküleri devam ediyor.